Ramazan bayramı pek çoğumuz için, hele de çocuklar için şeker bayramı demek. Renk renk, çeşit çeşit şekerler bayramın olmazsa olmazı. Ama vazgeçilmez bir lezzet var ki o da akide şekeri. Bu lezzetin mutfağına girdik. Hadi birlikte izleyelim.
Bayramın olmazsa olmazı sizce nedir?
Güler yüz.
O, o kesin.
Şeker.
Hangi şeker ama?
Akide şekeri.
Limon, fındık, nane, susam yüzyıllardır süregelen tarifiyle tüm zamanların vazgeçilmezi akide şekeri.
Fındıklısını seviyorum.
Fındıklısını seviyorum, tercih ediyorum.
Adı akitten yani bağlılıktan geliyor.
Yeniçeriler bunları sevinerek alırsa padişah da rahatlarmış ki çünkü anlaşmayı yaptık, ağız tatlılığı olacak diye.
Şimdilerde bu anlamını pek bilen yok ama hala özellikle de bayramda yediden yetmişe herkesin gözdesi.
Bu kapının arkasında görenlerin yüzünü güldüren, yiyenlerin damağını bayram ettiren tarihi akide şekeri üretiliyor.
Geleneksel Osmanlı lezzetleri akide ile lokumdur.
Akide şekerinin yapımına başlandı. Önce soğuk mermere dökülüyor, ardından aroması ekleniyor, ardından da tabiri caizse keyfinin gelmesi bekleniyor.
Ve soğuyan şekere şekil veriliyor.
Bunun özel şekli yok. Bu elle, el maharetiyle şekil veriyoruz.
Fabrikadan çıkan akide şekerleri tezgahta yerini buldu. Bayram için nostalji arayanlar ilk olarak buraya gelip eski yıllardaki gibi akide şekeri alıyor.
Diyor ki beni annem gönderdi. O diyor beni dedem gönderdi diyor. Hani hep birbirinin elinden tutarak kuşaktan kuşağa geldiği için büyükler geliyor, çocuk ruhuyla geliyorlar buraya.
Bayram için mi?
Evet, bayram için.
Güzel bayramlar.
Hepimize inşallah güzel bayramlar olsun.